Ve en sevdiğimiz serinin, özlediğimiz bir serinin yeni bölümüyle karşınızdayım. İşaret fişeği challenge çekiyoruz dostlar. Oy!
Oy.
Planör niye bizi kovalıyor ya? Bitti yani, vuracağız. Oğlum bak peşimizde çekil silahım.
Oy.
Abi
Oy.
Ya hak. Hadi.
Hadi abi. Adam.
İndim. Aldım aldım aldım.
Helal olsun.
bir sal beni Allah rızası.
Allah rızası için düşme kardeşim. Bu içerik bana kalp krizi geçirtecek. Evet, PUBG Mobile'ın bayram sürprizleri bitmiyor dostlar. Şu anda bildiğiniz gibi, gördünüz mü bilmiyorum ama bugün itibariyle başladı. Oyun içerisinde şöyle bir, yani 19 Temmuz itibariyle başladı. Ben şu an bunu 19 Temmuz'da çekiyorum. Bilmiyorum siz ne zaman gördünüz. Oyun içinde şurada sağ tarafta bir tane Kurban Bayramımız kutlu olsun diye bir seçenek var. Hemen basıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi dostlar böyle bu şekilde bir şeyler dönüyor değil mi? Bunun böyle çekiliş kalan 0 diyor. Buradan şimdi ben günlük giriş yapmakla bir tane katılım hakkı kazanıyorum. Arkadaşımla takım kurarak mesela bunları yaparsam, ayrıca bunu paylaşırsam falan bir hak daha kazanacağım. Hatta ben yapayım. Şöyle hemen paylaş diyorum. Hemen mesela burada paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dostlar bir çekiliş hakkı daha aldım. Ne oluyor lan? Tugay Gök nereden çıktı lan? Puh! Buraya dostlar ekstra katılım sağlayabilmeniz için özel kodumuzu söylüyorum. Bayram Vural Üzül yazıyorsunuz. Al diyorsunuz. Bak şimdi bak bak bak. Tak diye. Kardeşim kodum çalışıyor değil mi? Tamam. <laughs> Ulan kendi kendine ne diyor? Tebrikler, Vural Üzül tarafından verilen bir ödül kazandın. Ödüller oyun içi mesajla gönderildi. Bundan ulan vere vere süreli mi verdim? Nasıl bir insanmışım? <laughs> Allah beni. Her neyse dostlar. Bunu buradan hemen kapatıyorsunuz. İçerisinden dostlar iPhone 12 bile kazanabiliyoruz. Haberiniz olsun. Bu sayfa dostlar oyun içerisinde ayın 19'undan 25'ine kadar duracak. Yani çok kısa bir zaman süremiz var. O sebepten dolayı hızlı bir şekilde girip katılmayı unutmayın. Görevleri günlük yaptıkça siz katılım hakkı sürekli alacaksınız ve buradan sürekli katılabileceksiniz. Dediğim gibi oyun içi eşyalar ve ayrıyetten iPhone 12 kazanabileceksiniz. Bol şanslar. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve en sevdiğimiz serinin, özlediğimiz bir serinin yeni bölümüyle karşınızdayım. İşaret fişeği challenge çekiyoruz dostlar. Sadece ve sadece işaret fişeği çıkıyor. Ananı avradını aşağı düştüm. İşte hızlı bir şekilde işaret fişeğini bulup yol almamız lazım buradan. Bulamazsak sıçtık. Bulamazsak bulanın fişeğini basmamız lazım. Dur bakalım hele. Bir dakika. Ver bir anda.
Buldum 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 buldum.
Buldun mu? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ahmet, Ahmet sendeyiz. Ahmet'in de araba bulup bizi alması lazım bir fişek.
Bendeyiz. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Sen niye bendeyiz diyorsun oğlum?
<laughs> Bendeyiz.
Hazır şey yapmışken Samet abi sen devam etsene ileri doğru. Bir tane daha çıkabilir bak, ben öyle bir his aldım. Ben de koşuyorum.
Bak ben yürü. 2 2 2 2 2 2 2.
Arkadaşlar bildiğiniz iki çok iyi, çok iyi, çok iyi, iki fişek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sadece fişek çıkıyor. Şu anda fişeklerimizi buluyoruz ama sorun şu ki fişekleri almak da ayrı meziyet burada. Hani fişeği alırsak çok iyi. Sadece fişek alanlarla savaşacağız. Diğerleri de zombi gibi, biraz zombi moduna benziyor. Mükemmel bir video bildiğiniz gibi. Bu seriyi bayağıdır atmıyordum. Eğer bu serinin her serimiz gibi sürekli devamının gelmesini istiyorsanız şimdiden dostlar birer like atmayı unutmayın. Gidelim. Anasını gözü Samet abi sen.
Abi gözüm.
<laughs> Şu an Tencent diyor ki Samet abi direkt yumruklamaya başla sen ama ölme. Dikkat et, araba geliyor, ezilme. Yumrukla.
Tam senin orada.
Yumrukla yumrukla. Bin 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 bin
İndi
Bin bin bin.
bin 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 bin.
indi indi bin abi.
Gidelim gidelim, bas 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 bas. Terk ediyoruz burayı. Hadi oğlum yapabiliriz be. Abi nerede atsak?
Biz ölüyorduk zaten orada.
Bir şey diyeyim mi? Geçirdiğimiz her dakika bizim lehimize işliyor. Hemen bir yerde atmamız lazım. Nerede atsak, nerede atsak, nerede atsak, nerede?
Aleyhimiz olacak sanki ya.
Aleyhimiz aleyhimiz. Bir şeyimiz işte. Abi nerede atacağız?
Mazot.
Alan dışına gidiyoruz. Ahmet mazot yok. Ahmet nereye gidiyorsun sen? Ahmet burası safe değil ki zaten.
Tamam mazot için götürmez o bizi.
Allah Allah, mazot çıkar inşallah. Allah'ım ne olur mazot çıksın ya Rabbim. Ne olur mazot çıksın.
İnşallah kapatmadım.
Bu 3 tane bir şey <laughs> kapatmış olabilir miyim? Koş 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 koş.
Buggy geldi ya gene buraya.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Vay arkadaş.
Baziye ezileceğiz. Vallahi ezileceğiz. Yemin ederim ezileceğiz ya.
Durdu durdu durdu. O arabasını çalmanız için Vural.
Yemin ederim herhangi bir arabaya ezileceğiz ya.
Bir şey var. Buggy'si var çocuğun ya.
Abi yok, bindi ya, bindi bindi.
Buggy'si var.
Yakıtı mı kapattım ben acaba ya?
Bindim. Beni bagi.
Bu arada gel gel araba buldum.
Tamam.
Gel gel seri gel.
Samet abi araba bulmuş.
Ama bayar gel gel.
Araba bulmuş Samet abi, onu terk et.
Geldim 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 geldim.
Araba buldu da beni almanız lazım.
Samet abi onu terk et.
İbrahim abi. Senin alman lazım. Kit basayım ben.
Abi ben buradan indiğim anda ölürüm.
Samet abi niye indin? Anda öylesin, in şundan hadi. Seni kaybedemeyiz.
Abi baksana.
Lan in şu abi, Samet abi lan da diyemiyorum. İn şuradan.
Gel abi gel. Samet abi gel.
Bindim.
Vural abi gel.
Lan yumruk
Ya
Abi yumrukla.
atamıyorum. Aa!
ya
Binemiyorum.
Binsene.
Sen bin ben gelirim.
Araba dolu, nasıl bindim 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 bindim.
Sen bin ben gelirim.
Bas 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 bas. Allah'ım ne olur bana yardım et ya Rabbi. Samet abi nerede?
Samet abi. Samet abi nerede?
Samet abi önümüze
Oğlum fişekler Samet
Ha?
gidiyor, önümüze gidiyor, önümüze gidiyor.
abi de. Tamam yakala yakala fişek.
Abi.
Öndeki arabayı takip et. Öndeki arabayı takip et. Ahmet şu
Abi.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
sıçtığım torosunu doşla. Heh, tamam.
Doşlayacağım, ağzına tüküreceğim onun. Şimdi tükürdüm.
Samet abi, Samet abi sen bize lazımsın biliyorsun değil mi bunu? Samet abi özleyeceksin.
Ah, ah.
<laughs> Tamam bin. Bas bas bas. Allah kahretsin ya.
Şimdi ben bunları nasıl doşlayayım abi?
Dojla.
Adamda Groza var. Bir şey boş ver abi.
Arkadaşlar Samet abiyi kaybettik. Grozalı adam geldi, Ahmet'i de kaybettik ama üzerinden iki fişeği ben aldım. Bir fişek orada gitti ama yapacak hiçbir şey yok şu an. Neyse şurada atacağız artık. Ya hep ya hiç abi.
Abi adam çatıda adam var.
Çatıya çık.
<laughs>
Bayar sana bir şey diyeyim mi?
Gel gel geri kapıya.
Alabilir miyiz buradan? Bence alırız.
Bence alamayız ama.
Yapacak hiçbir şey yok.
Bence alamayız.
Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Bak, İbo. Yapacak hiçbir şey yok.
Aynen at. Atın at akçı vurun.
Oğlum bunun ağzına sıçayım ya. Bana emrik atıyorlar. Bekle.
Gel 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 silahı vereyim, gel Vural abi, gel silahı vereyim, gel gel al.
Oğlum dur, hayır atamazsın şu an, atamazsın şu an. Ben şu arabaya bineyim. Fişekler düşüyor. Allah'ım ne yapacağız ya? İbo.
Vural abi.
He.
Abi <laughs> bir şey söyleyeyim sana. Dur şu
Al al al
Arkadaş ver bir tane, ver bir tane, ver bir
benzin yok mu?
Vural abi al. Vural abi al al al.
tane, ver bir tane, ver bir tane. Adamsın oğlum. <laughs> Arkadaşlar hileyle silah aldım. Hileyle silah aldım.
Al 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 al.
Adamsın, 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 dur. Fişekler nerede? Fişekler nerede?
Vur beni vur beni vur beni. Vural abi vur beni.
Seni niye vurayım?
Yiğit abi onu vur beni.
Seni niye vurayım? Seni niye vuruyorum? <laughs> Bilmiyorum. Adamsın. Bekle oğlum, fişekler gidiyor, fişekler gidiyor. Bekle.
Adam fişekten
Tamam. Bekle.
Aldım. Bekle. Aktaş, Aktaş şey İbo. İbo gel. İbo gel.
Bot.
İbo gel İbo.
Geldim. Geldim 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 sen.
Gel gel. Buradan AVM'yi alman lazım. Tamam mı? Bekle. Bekle bekle. Ezilmemem lazım benim.
MK'lı var arkamızda.
Tamam bak drop'ta AVM var, dikkat. Şey AUG'u da al, ben sana atacağım mermi. Bir tane daha düşürdüm.
At.
Bir tane daha düşürdüm. Aa seni düşürdü o.
Yok.
Nereden sıkıyor? İçeri sürünmeye çalış.
İçeriden içeriden evin içinden.
İçeri sürünmeye çalış. Bekle, cam basıyorum.
Arkamda AVM'li var.
Bekle. Oğlum bundan da mı silah almışlar? Bekle. Bundan silah almışlar bizim diğer fişekten. İbo safe bir yere sürün, seni alacağım ben.
Geliyorum.
Safe bir yere sürün. Alacağım. Silahlıyla ilgileniyorum.
Tamam. Sana geliyorlar da.
Düşürdüm onu.
Silahları yok ya.
Düşürdüm onu. Tamam. Arabalar sıkıntı. Bir de silahlı vardı. O sıkıntı ya. Silahlıyı bulmam lazım. İbo kulübeye git.
Silahlı evin içinde de.
İbo kulübeye git. Silahlı evin içinde.
Ama alan da geliyor bu arada.
Allah. Ne yapacağız? Bekle. Çıktım buradan. Sana geliyorum. Geldim.
Kitin yoksa bende bir sürü kit falan var.
Kaldırıyorum. Bende de var. Bende de var. Canını bas hemen. Hemen canını bas. Hemen canını bas. Silahın var değil mi senin?
Silah var ama mermi yok.
Hangi mermi? Ne mermi?
7.62 olur. 7.62 olur.
5.56 attım biraz.
Abi ha tamam.
Düşürdüm onu. Düşürdüm. Bekle. Bekle bekle bekle.
Abi azar azar kullanalım.
7.60 evet, azar azar kullanacağız. Sana attım. 20 tane daha atacağım.
Tamam.
Bitince. Adam geldi silahlı.
Ya kanka yapma gözünü seveyim ya.
Ağzına sıçtım onun. Geç geç içeri geç, içeri geç, içeri geç. Cam basıyorum. Bekle. Bekle.
O bir şey yapmayacak galiba.
Yapabilir yapabilir yapabilir. Hiç belli olmaz. O yerden AVM'liyi almamız lazım. Lan bir durun lan. Lan bir dur bir dur. Tamam. İbo'suna dokunuyorum. İbo düşme. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Cam bas hemen, cam bas kalkıp. Bir dakika. Şunu almam lazım. İbo. Araba lazım kardeşim.
Gidelim. Araba lazım.
Araba lazım. Araba lazım. O ne? Silahlı mı geldi?
Silahlı gel ya. Çocuk bir sal beni Allah rızası için daha.
Aldım onu da. Aldım onu da. Senin ağzına sıçayım Arda.
Abi <laughs> biz buradan çıkamayacağız galiba.
İbo. İbo. Lanet olsun.
Vural abi kusura bakma.
Ya Arda senin ağzına sıçayım. Ağzıma sıçayım. Kusura bakıyorum lan. Yürü git lan buradan. İbo. Bak.
Kanser challenge.
Düşme. Allah rızası için düşme kardeşim. Bak kendi yumruğumu yiyeceğim ha.
Vural abi gerçekten kusura bakma.
Arda kusura bakıyorum, sus lan.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı ağlarım.
Yürü git lan buradan. Kusura bakıyorum, kusura bakıyorum. Tövbesi geçmez, kusura bakıyorum. Bak. Buggy'e gel, buggy'e gel. İbo, İbo gel.
Bugün ne benzini vardır.
İbo Allah rızası için buggy'e gel. İbo bu saatten sonra ölemeyiz. Bu saatten sonra ölemeyiz. Şu şeye falan bakacağız. Bu Kamil ne yapıyor? Bekle. İbo 75 mermi var. Sende kaç mermi var?
Bunun benzini var mı? Mermi şu an idare eder de bunun benzini çok az abi.
Var mı onda benzin?
Yok yok hiç yok abi.
İbo şuna bak bari, ben boyayamam bunu. Bekle. Bekle. Dur bakayım. Allah bunda da yok. Bunda da yok. Allah. Oğlum safe zone bittik bittik gel. Bu götürdüğü kadar gideceğiz. Gel bana. Alana mı ölmemizi istiyorsun?
Geliyorum.
Alana öleceğiz. Alana öleceğiz. Şunun yakıtı nasıl? Allah kahretsin. Bunun yakıtı olsun lütfen, yakıtı olsun. Öldük öldük. Ağzına sıçayım.
<laughs> Mükemmel mücadele ettik.
Aga be.
Bak ben pes etmekten nefret ederim. O yüzden pes etmiyorum. Like'lar atın. Arkanıza yaslanın. Eğlendiğinizi biliyorum. Serinin devamı için bomba bir like sayısı bekliyorum. Gidelim. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bak sinirli miyim?
Evet.
Neden sinirliyim ki yani? Sinirlenmem için hiçbir sebep yok. Merak etmeyin. Arkanıza yaslanın. Rahat olun. Keyfinize bakın abi. Yani biz şimdi bunu yapacağız, anladın mı? Bunun başka bir çıkarı yok. Helal abi ya.
Buldun mu abi? Ben de
Abi adam fişek.
Ahmet al beni, Ahmet al beni, Ahmet al beni, Ahmet al beni.
Sana fişek çeken Samet mi diyorlar abi? <laughs> Fişek çeken.
Abi istiyorsan at hemen.
Direkt mi atalım?
Abi kalabalık.
Burada atarsak burada
yok yok.
Bence atalım.
alamayız.
Burası kalabalık abi. Burası kalabalık ama.
Burada alamayız, burada alamayız. Ben şu...
Geçti o iş, geçti o iş.
Attın mı abi?
Yere ineni doğramaya çalışıyor.
Düşüyor mu? Düşüyor mu? Düşüyor mu? Düşüyor mu? Düşüyor mu?
Düşüyor düşüyor.
Nerede? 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 Gel gel gel. Alıyorum alıyorum alıyorum. Ben aldım galiba. Aldım aldım aldım.
Adam da alıyor.
Alamadım lan. Ben alamadım. Kim aldı?
Kimse alamadı. Alıyor alıyor ağzına ediyor.
Ya. Aldın mı?
Lan yumruklaşın.
Helal helal oğlum İbo. İbo dikkat et. Helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum. Diğerine koşmamız lazım diye.
Mermi bitti abi. Mermi bitti abi. Mermi bitti.
Yok mu başka? Bir dakika, AVM nerede? Al, al mermiyi.
Abi abi dur dur.
Al.
Al şunları.
Ver ver. Neredesin?
Attım yere.
La oraya niye atıyorsun?
Attım yere. Yere attım yere attım yere attım.
Tamam aldım aldım aldım.
Abi.
Bekle, diğer şeye dolanmamız lazım. Ahmet, Ahmet bindim, Ahmet bindim, Ahmet bindim.
Hayır hayır.
Binemedim, binemedim, binemedim. Bekle. Kim var lan arabada?
Hayır Samet.
Diğer şey Samet abiyi vuruyor.
Tamam düşürdüm. Bas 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 bas.
Samet abi bu.
Samet abi diğer o silahlıyı ben vururum. Silahlıyı ben vururum. Sür oraya doğru bakayım. Samet abi bitirdiler. Samet abi görevini <laughs> yapıp terk etti aramızdan biz. Arkadaşlar Samet abiyi kaybettik ama Samet abi sağ olsun fişeği kaptığı gibi attı ve silah almamıza vesile oldu sağ olsun.
Benzin bak.
Abi çok teşekkür ederiz. Eline sağlık. Ha çık bu sağdan çık. Sağdan çık. Fişeğin oraya bas. Fişeğin oraya bas. Ben vuracağım adamları. Oo bomboş bomboş bomboş. Alacağım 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 alacağım. Ezilmemem lazım. Alıyorum alıyorum alıyorum. Aldım vallahi aldım vallahi aldım.
Bayar ikinciyi de sen al.
Tamam silah yok. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Yapma bagili.
Düşürdüm bagiliyi. Biniyorum ben bagiye. Binemiyorum. Ağzına sıçayım. Bir dakika şu bagiye bineceğim. Bas bas bas. Gel bana gel bana gel bana. Biriniz gel. Ahmet sen de çöz o işi gel. Bayar gel. Başarabiliriz bak. Vallahi başarabiliriz. Ahmet ölme. Ölme, çok lazımsın bize bak. Arkadaşlar vallahi bir şey diyeyim mi? Kanaldaki beni en çok heyecanlandıran, en büyük adrenalinleri yaşadığım seri bu. Gerçekten çok sarıyor. O yüzden ananı satayım. Kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Oyun sonuna zaten çok kişi kalacak. Abi bu adamlar bizden önce alır gibi la. Dur bakayım. Benim indiğimde bir reload sürem olacak biliyor musun? O sıkıntı. İbo sana güzel plan söyleyeyim mi?
Düştü abi.
Şurada salalım. Tamam mı?
Sal abi.
Gel gel böyle. Al bunu. Mermini çok idareli kullan. Adam önümüzde. At reload'unu, attım mermiyi oraya. Düştü düştü düştü. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Silah var. Harikasın harikasın. Bitir silahları al. Bitir silahları al. Arabaya dikkat et. Ezilme. Ezilme ezilme ezilme. Gidiyoruz gidiyoruz. İbo gidiyoruz.
Aldım abi.
İçinde bir şey kalmış bunun.
Silah kaldı mı orada?
MK var da silah MK falan var.
Bekle. Mermi var mı? Aldım aldım ben. Sana vereceğim Ahmet.
Benzin var mı?
Benim 7.62 sayım çok iyi lan.
Benzin <clears throat> var var.
Size bir şey mi? 140 tane 7.62'm var.
Benim de benim de.
Dörtlü araba yok ya. Gelsene Ahmet. Al şunu. Al bunu. Bekle dur.
Şurada bir tane psikopat geliyor.
Bekle dur. Bindim bir. Sen de bin, ezilme. Gel böyle. Al bunu.
Hala dört araba yok.
Bırak lan peşimizi. Bırak peşimizi. Ağzına tükürdüm. Pro gamer'mış. Al sana.
Bana niye o kadar bıraktın?
Başka yok. O kadar mı?
Hayır niye öyle?
Nasıl?
<laughs> Niye sanki?
31 tane mi attın? <laughs> Gel gel Ahmet, araba geliyor Ahmet. İbo birleşmemiz lazım. Yok mu dörtlü araba?
Efendim abi. <clears throat> Abi bak dört araba bakıyorum da.
Ahmet atla gel, silahlı olabilir onlar bak.
Silahlı.
Silahlı mı?
Silahlı.
Ah Ahmet ah, ah oğlum ah, ah oğlum ah.
Kalkmadı motor ya.
Neyse sıkıntı yok ya.
Abi arkamızda.
Şimdi bu silahlı mı?
Buggy geliyor arkamızdan.
Ben silahlı mı diye kontrol ediyorum hep gördüğüm.
Evet.
Oğlum bak peşimizi çekil, silah mı?
Oy.
<laughs> Abi ne?
Oy.
Döneyim oraya yoksa? Ben sayı biraz erisin ya.
Silahlarım var onların. Oy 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 oy.
Allah Allah. Yo yavaş yavaş yavaş. Ay.
Onu satayım, bu ne oğlum?
<laughs> Abi nereye nasıl bir yere gitmemi istersen?
Kardeşim götür beni gittiğin yere. Bak keyfin nasıl isterse yani ya.
Aa biz değiliz biz de onlar değiliz. Git Vural abini bul.
<laughs> Biz onlar değiliz ne ya? Tüm şımarık oyunlara kaan. O silahlı mı lan bunlar? <laughs> Oğlum bu ne, planör bizi kovalıyor, çok saçma. <laughs> Planör niye bizi kovalıyor ya? Bitti yani, vuracağız. Anladın mı? Vuracağız yani. Başka hiçbir şey yok. Desen ki bir de başka bir seçenek var mı? Ananı satayım. Yok derim sana. Harikasın harikasın.
Düşürdüm abi. İkisini düşürdüm.
Silahlıyı mı düşürdün? Çok güzel.
Evet silahlıydı abi.
Tamam bekle. Hemen inme. Hemen inme. O bunda da silah var. Helal oğlum.
Onu da vurdum abi.
Helal oğlum. Helal oğlum. Alıyorum silahları. Oy MG3 mü? Bekle. Arabaya bin, ezilme. Arabadan inme hatta.
Arabadayım ben abi. Arabadayım. Arabadayım ben.
Allah bunu teste yaptım yanlışlıkla. Bastım vallahi bastım. Gel bunu ananı avradını. Allah silahlı.
Şu an
Silahlı birisi sana bindi. Sana bir şey diyeyim mi İbo? Silahlı birisi sana bindi. Teksin, ölme.
ciddi misin abi?
Ezilme. Evet ezilme. Sana bindiler şu anda, haberin olsun. <laughs> Ben bir reload atıyorum.
<laughs> Yok yok fişek var şunun. Çocuğun elinde fişek var abi.
Ananı satayım, tank geçiyor yanımdan. Ne yaparsan yap ölme.
Ya Ecel abi ben bayıldım.
Alabileceğim bir yerde misin? Sana dönüyorum ben.
Abi ama şu an arabanın üstündeyim abi biliyor musun?
Seni deneyeceğim. Seni deneyeceğim.
Arabanın üstündeyim direkt.
Seni deneyeceğim kardeşim. Bekle. Bekle dur be. Silahlı birisi var mı buralarda? Reload atıyorum.
Yok yok yok. Abi sen gel şu Tesla'lı var ya Tesla'lı.
Reload atıyorum hala. Oğlum bir dur, niye üstüme çıkıyorsun? Diyorum.
Bak şu
Silahlı var. Silahlı var. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy oy oy.
Aktaş geldi. <laughs>
Ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım ya. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bakın ikidir çok güzel oy. Aa bak fişek var. Samet abi.
Aa, fişek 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 fişek.
Samet abi fişek al al abi, al al abi. Ahmet arabayı aldın mı?
Var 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 gel.
Tamam. Samet abi in direkt. Gel. Gel <laughs> yürü yürü yürü. Yakıtları al. Bas abi.
Gel gel gel.
Bir tane yakıt aldım abi, üstüne geldim.
Tamam. Bas, bas. Arkadaşlar <laughs> telefonu bitiremeden bulduk. İkidir çok tilt ölüyoruz. Gerçekten sinirim çok bozuluyor şu anda. Gel bas bas bas. Bas abi. Fişeğimizi hemen hızlı bir şekilde atmamız lazım. Şu an atıyoruz. Aynı zamanda bunu korumamız da lazım. Ezilmeyin abi. Ezilme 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 ezilme. Arabada takılalım hatta isterseniz.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Gidelim abi buradan. Tam düşeceği sırada geri gelip alıp gidelim.
Oğlum gitsek ne alaka? Gitsek bir şey olmaz mı?
Ya yok.
Samet abi yumruklar tabi bu arada ya. Niye yumruklamasın?
Abi seni...
Samet abi almamız gerekiyor da yok abi.
Alamayız alamayız. Şu şeyin düşmesi lazım.
Ya bizim
Abi kusura bakma sattık seni ama o da yumrukluyordu biliyor musun?
Oğlum daha kalabalık olmadan düşmesi lazım artık şunun.
Alın.
Gelmeyen adam kalmadı.
Lan ne oluyor?
Almayın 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 almayın.
Nerede lan fişek, göremiyorum ha.
abi direkt araba, direkt araba bin abi. Direkt araba bin.
Aa geliyor geliyor, fişek iniyor, fişek iniyor, fişek iniyor.
Abi iniyor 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 iniyor.
Çatıya indi lan. Nasıl çıkılacak buraya?
Yapma.
Çatıya çıkılıyor mu?
Uç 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 aracı olan.
Araçla uçabiliriz. Samet abi bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Samet abi dur bir. Geldim. Yakıt basıyorum. Bas sen.
Herkes uçuyor bu arada.
Herkes uçuyor yani. Adam uçtu galiba, bakayım. Uçamadı.
Uçamadı.
Siz? Siz
Biz de
Biz
de
uçamadık.
uçamadık.
uçamadınız. Samet abi gerilmezsek uçamayız.
Biz arabayın ağzına ettik.
<laughs> Samet abi gerilmeme...
Bak kendini spamla.
Hadi. Aa, nasıl sıçayım?
Size buradan...
Ne?
Size...
İt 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 it.
<laughs>
İtmeye çalışıyorum sizi. Ha ittim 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 ittim.
Lan ittin de. Dur bakayım ben deneyeceğim.
İttim.
Bekle. Abi şu motorlu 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 uçarsa uçar.
Motorlar düşürttürmüyorlar.
Uçan olursa söyleyin. Uçan olursa söyleyin.
Abi senin nasıl bu çocuk kim ya?
Uçan oldu mu? Uçan oldu mu?
Yok hala olmadı, hala olmadı.
Ya bu çocuk kim ya?
Tamam deniyorum ben. Haydi bismillah. Ya hak. Hadi.
Hadi abi adam hadi.
İndim. Aldım aldım aldım.
Helal olsun. Oha motorlu geldi seninle.
Aldım aldım aldım. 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 Defol git lan. Oy. Ay. Bir dakika.
Hayır.
Gitmem lazım.
Gel arkandayım arkandayım arkandayım.
Binemiyorum. Bayar bayar sana geliyorum Bayar. Bayar bas.
Gel abi gel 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 gel.
Bayar bas, götür beni buradan. Götür beni buradan. Aldım, ikisini de aldım. Bas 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 bas. Ahmet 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 kaç kurtar kendini.
Abi bas çok.
Kaç kurtar kendini. Kaç kurtar kendini çabuk. Çok iyi aldım. Bas bas bas.
Gidiyorum gidiyorum.
Kurtar kendini, drop basmamız lazım.
Benle geliyorlar. Tam benle geliyorlar.
Bas tam bas.
Benle geliyor.
Tam bas. Oh, abi kalp krizi geçirtecek. Bu içerik bana kalp krizi geçirtecek ya. Şu olayları görüyor musun? Yakıt basacağım ben. Bilmiyorum, silahlı olabilir abi bunlar.
Evet Burak evlerde.
Dikkat.
Ben silahlı değillerdir abi.
Dikkat. Fişek nereye düşüyor? Fişek biraz daha arkaya Ahmet.
Şurada arkadan dönüyor.
Silahlı değil.
Aynen bir tur atarsın öyle.
Fişek arkamızda.
Sakin bir tur.
Şu arabadan gözükse üst çok güzel olacak da.
Geliyor. Geliyor. Fişek geldi.
Aldı.
Aldırma. Alanı vur, alanı vur, alanı vur.
Benim arabanın ağzını ettiler. Çıkartıyorum.
Alan nerede?
<laughs> Aktaş, Aktaş.
Silahı göremiyorum, silahı göremiyorum. O silahları almamız lazım.
Drop'a bak abi. Belki de almadılar.
Bekle, ezilmemem lazım. Oy, silahlı birisi var. İbo. Silahlı birisi var. Orada silah var bu arada sizin orada, haberiniz olsun.
Aldım, iki tane var, ikisini de aldım.
Al al abicim. Tamam, gel gel bana çatıya. Gel bana çatıya gel. Şurada silahlı birisi var. Bilmiyorum bu mu? Mermim çok az kaldı.
Ne lazım?
İbo sende silah var değil mi? Adam geldi yanıma.
Var var var.
I need a weapon.
Gel gelin abi. Arabadan in, şu an korumamız lazım burayı.
Geldim.
Arabadan in.
Ne lazım? Ne lazım?
7.62.
Al hepsini. Şunu da al.
Tamam.
Oy AVM deniyor.
Tamam. Bekle. Oğlum silahı niye attın ya? Grozam gitti ya. Lan oğlum öyle tarama tarama. Adam yan şeyde. Dokun bana.
Baydım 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 onu.
Dokun bana. Koru bir yandan.
Tamam dokunuyor.
Ahmet çatıya gösterme.
Oo, M güçlü de geldi abi. Abi arkada Uaz vardı.
Abi yukarıdan da silahlar gel.
Uaz'ın benzini var mı acaba?
Gel atla atla gel atla gel. Gel gel gel. Gel. Bin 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 bin.
Silahlıyı vurdum.
Bin Ahmet, bin Ahmet, gidiyoruz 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 gidiyoruz. Tamam.
Benzin bastım abi, devam et.
Bende bayağı benzin var.
Tamam tamam tamam. Basın abi, ben süreceğim.
Bende de var bende.
Abi köprüyü silahlı adam tutuyor olabilir ha. Silahlı mı lan o?
Ya kanka ya.
Bas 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 bas.
Döneyim mi?
Yo yo, şu an gitti abi, buradan gitti.
Gitti mi? Nasıl gitti oğlum? Nereye gitti?
Gitti gitti. Aynen aynen. Aynen. Uaz da geçti abi yanınızdan. Sizin yanınızdan geçti.
Tamam tamam. Arkadaşlar İbo'yu geri aldık. <laughs> Allah'ım çok heyecanlı.
Ya da attı mı? Dağın diğer tarafına. Abi yolda adam var.
Önümüzde bir adam var. Önümüzde bir adam var. Oy!
Oy.
Allah'ım ya Rabbim. Ahmet hiç gitme o köprü tarafına. Ha bilerek.
Zaman kazanmaya çalışıyorum.
Okey, doğru doğru, mantıklı. Çok çok doğru, çok doğru.
Ya bir git kardeşim. Abi ne yapıyorsun öyle ya dostlar.
Artık şaşırmıyor adam. <laughs> Ama ama yetenek.
Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Ben vallahi bir şey demiyorum.
Bu arada hiç kimse bizi takip etmiyor abi. Herkes silahlı ya herhalde.
Evet, bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Çok silahlı adam var şu an. Ve insanlar silahlarını zula yapıyor şu an.
A drop.
Bak bir tane AVM'li var önümüz. Vururuz onu.
Drop'u alsak mı abi?
Burada bir yerde, bekle bekle.
Sağımızda.
Bekle bekle. Burada bir yerde adam.
Şurada.
Marked a location.
Tam burada durdum abi.
Oo, aşağıda dönüyor o fight.
Arkan.
Anan.
Beni düşürdüm abi.
Aşağıda dönüyor o fight.
Üzgünüm. Mermi yok. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hiçbir problem yok. Oyun sonuna çok az kaldı. Bayar atla. Ne oldu lan?
İbrahim abi.
Aa, İbo gitti.
Aa öldü öldü öldü.
Bas bas bas. Ahmet bas. Aa, İbo'nun bağlantısı gitti. İbo'nun elektriği her şey aynı anda gitti galiba. İbo, silah da vardı onda ama yapacak bir şey yok. Ahmet kaldık iki kişi. Arkadaşlar İbo'nun elektriği gitti. Bir şey gitti. Bilmiyorum ya, internete gitti ya elektriği gitti. Ahmet orada silahlı adam var şu an, biliyorsun değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Sağlık olsun. Hiç...
İnternet bitti. Ha, İnternet bitti abi.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Alalım mı sen diyeceğim de alan.
Yo yo, alan alan çok vuruyor. Alırsınız ya.
Tank var bir tane.
Tankımızı aldılar işte, biz atmıştık abi onu.
AVM'de 2 mermi kaldı. Groza'mda 50 mermi kaldı.
Sana versem diyeceğim de hiç burada yedirmezler.
Yo yo yo, şu an olmaz, şu an olmaz. Son 12 kişi. 13 kişi pardon. Lan.
Araba patlayacak ya.
Abi süreyim ona.
Sür sür. Sür ona.
Abi nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor ya? Arkadaşlar adam bir türlü ölmedi. Bizim araba direkt patladı falan derken bence bak nerelerden geldik. Ben o drop'u nasıl aldım hala ona bile inanamıyorum. Ya imkansızı başardığımızı düşünüyorum zaten o drop'u alarak. Kaçıncı olduk? 9. nasıl olduk oğlum <laughs> onca şeyden sonra?
Herkes 1 1 1 1.
Herkes 1-1-1 kalmış. 10 kişi kalmışken bile 9. olduk. Demek ki herkes 1-1 kalmış. Her neyse. Umarım keyif almışsınızdır. Daha iyi bölümler için birer tane like atmayı unutmayın tam çıkmadan. Mükemmel vuruşlar vardı bence. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.